Orgazm nedir? Nasıl oluşur? Kısaca tanımlayalım. Orgazm cinsel ilişki sırasında meydana gelen fiziksel ve duygusal bir durumdur. Peki orgazm nasıl gerçekleşir? Cinsel ilişki ya da mastürbasyon sırasında cinsel uyarıcı sonucunda ulaşılan ve kişiye zevk veren fizyolojik ve psikolojik bir durumdur. Orgazm cinsel deneyimin, cinsel uyarımın en üst seviyesi, en üst noktasıdır. Yani bireylerin zevke ulaştığı en üst noktadır orgazm. Orgazm cinsel uyarılma ve haz hücresi sürecinin zirvesi olarak kabul edilen fizyolojik, psikolojik bir tepkidir. Duygusal ve fizyolojik bir tepki, unutmayalım. Cinsel aktivite veya mastürbasyon sırasında yaşanan yoğun duygusal ve fiziksel haz anı olarak tanımlanabilir. Hem erkeklerde hem de kadınlarda meydana gelir orgazm. Genellikle genital bölgedeki kasların ritmik kasılması ve rahatlaması ile karakterize edilir, yani tanımlanabilir. Orgazm sırasında beyin kimyası değişir ve mutluluk ve rahatlama hissi yaratan endorfin ve oksitosin gibi hormonlar salgılanır. Orgazm deneyimi kişiden kişiye farklılık gösterebilir ve bazı insanlar için orgazm yaşamak zor veya mümkün olmayabilir. Yani her insan orgazm olmayabilir ama bu pek nadir bulunur. Bazı insanlar da en ufak bir dokunuşta, en ufak bir zevk almada ya da cinsel deneyimde orgazm çok hızlı olabilir. Erken boşalmalara neden olabiliyor. Evet, orgazmı kısaca tanımladık. Yorumlarınızı yorum kısmına, sorularınızı yorum kısmına bekliyorum.